yedi bin üç yüz dekar arazi üzerine kurulu olan Niğde Açık Ceza İnfaz Kurumu, bin üç yüz dekar arazi üzerinde üretim faaliyeti sürdürüyor. Tarım ve hayvancılık başta olmak üzere mobilya, demir, döşeme gibi alanlarda faaliyet gösteren Niğde Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda hükümlüler tarafından üretilen ürünler, Türkiye'nin birçok yerine gönderiliyor.
Niğde Açık Ceza İnfaz Kurumu bin dokuz yüz altmış iki yılında kurulmuş köklü bir kurum. Ee, yaklaşık yedi bin üç yüz dekar arazi üzerinde e, faaliyet gösteriyoruz. Temel üretim alanlarımız bizim tarım ve hayvancılık. Ancak bunun yanında e, mobilya, e, demir, döşeme atölyelerimiz de mevcut. Et üretimimiz var. E, çeşitli kurumların et ihtiyacını gideriyoruz. Örneğin Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Gazi Üniversitesi gibi, Erciyes Üniversitesi gibi üniversitelerin, bazı hastanelerimizin, il içinde ve il dışındaki hastanelerin ve kendi ceza infaz kurumlarımızla adliyelerin, hatta bazı bakanlıklarımızın, Adalet Bakanlığımızın kendi yemekhanelerinin etini olmak üzere yaklaşık yüz yirmi e, kuruma et buradan sevk ediyoruz. Soğuk zincirimiz var. Hayvanlarımızın çoğunluğunu burada kendimiz yetiştiriyoruz. Buzağıdan itibaren kendi yetiştiriciliğini de kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan çevredeki hayvan yetiştiricilerinin de hayvanlarını almak suretiyle böylece bir ekonomiye de katkı sağlıyoruz. Bazı hükümlerimiz e, konuları, yani işleri bilerek geliyorlar. Burada kendi üstüne bir şeyler koyuyorlar. Mesleklerin üzerine biraz daha katkıda bulunuyoruz. Bazıları da hiç bilmeden e, kuruma geliyorlar. Sıfırdan e, meslek edinerek buradan tahliye olmuş oluyorlar. Bu süreç içerisinde e, kurumun içerisinde kurmuş olduğumuz mesleki eğitim merkezimiz var. Burada hükümlülerin kalfalık, ustalık belgesi almasını sağlıyoruz. Bu alanın tamamı tarıma elverişli değilken önceden e, yıllardır yaptığımız çalışmalar sonucunda hemen hemen e, üçte ikisini tarıma kazandırdık diyebiliriz. Bu yıl, yalnızca bu yıl kazandırdığımız alan dört yüz dekarlık bir alanı e, tarıma kazandırdık. Burada sulama imkanları sağladık. E, burada hayvanların, kendi yetiştirdiğimiz hayvanlar için yem bitkileri yetiştiriyoruz bu alanlarda. E, yetiştirdiğimiz yem bitkilerini kendi atölyelerimiz birbirine devrediyor. En sonunda et olarak e, ürün elde etmiş oluyoruz. Hatta etten sonra da ileri işleme yapıyoruz. E, e, sucuk, kavurma, döner gibi ürünlerimiz de mevcut. Bunları da yine diğer ceza infaz kurumlarımızın kantinlerinde veya satış yerlerinde satışa sunuyoruz.